Yani keşke he.
Ya biraz önce alan adam var. İki ay önce alan adam var. Bir ay önce alan adamlar var. Kimseden bundan haberi yok.
İşte, işte şöyle bir
Yani siz bir görüşseniz, bize yardımcı olsanız.
Diyorum ya, üç gün alan
Biz aslında
şey, o konuda
adam var ya burada. Üç
<clears throat> bu yıkım
idarenin
gün önce alan adam var ya.
sürecinde insanlar birbirine he.
Şimdi riskli yapı olmadığı takdirde kiracı olursa bile hani bir tahliye için bir süreç veriliyor zaten. Hani kanuni olarak.
önceki önceki yazı bildirimleriyle tahliyeye ilişkin bildirimin yapıldığını e, şey yapıyoruz.
İşte biz mağduruz. Bize
Na. Evet, panzer ya. Benim mi? Na, Özgür ne değil.
Araç lazım mı da?
Bir şey var mı kimse içeride abi? Abi çabuk gelin, gel gel, koş abi koş.
Nizanim ki acil. Gençler koş koş.
Koş koş.
Tamam tamam.